Evet, bugün İzmir'den çok eski bir müşterimiz Berk Bey ile beraberiz. Bizim vasıtamızla bu arabayı satın aldı. Ekspertizini yaptırdı, nakliyesini yaptırdı. Her şeyini biz getirdik. Paket teslim. Bildiğiniz pizza siparişi gibi kapısına getirdik yani arabayı. Ama tabii ki ilk arabadan önce Trabzon'da bir araba bulmuştu. Trabzon'daki arabanın şasisi işlemli çıktı. Taban sacında çok fazla çürük çıktı. Kötüydü yani arabanın durumu. Ondan vazgeçti. Sonra Kayseri'den bir araba buldu. Umduğu gibi çıktı. Daha sonra da vekaletle satışını aldık. Oradaki arkadaşlar sürerek getirdiler İzmir'e, kendisine teslim ettik ve yıllardır da kendisi kullanıyor. Soralım bakalım, memnun muydunuz hizmetimizden?
Vallahi Hakan abicim, seninle tanıştığım güne şükürler olsun. Çünkü ben İzmir'de yoğun çalışan bir insanım. Yani öyle İzmir'den kalkayım, Trabzon'a gideyim, araba bakayım, gideyim Kayseri'ye bakayım gibi bir şansım olmuyor. E bir de bilmiyorsun zaten orada nereye baktıracaksın, nereye göstereceksin gibi şansın da olmuyor. Dediğin gibi ilk arabamız biraz hayal kırıklığıydı. Yani dışarıdan çok güzel gözüküyordu ama sizin sayenizde hani o arabanın işlemleri olduğunu öğrendik.
Olsun. Oluyor öyle şeyler.
Sonra bu arabaya baktırdık. Yine işte baktırdık, eksperini yaptırdık. Sağ olsun arkadaşlar ilgilendiler. Kapıma teslim ederek bıraktılar. Anahtar teslim. Hani hiç böyle yorulmadan, etmeden, işimi aksatmadan sayenizde araba olmuş oldum. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Dürüst bir şekilde elimizden geldiğince sizlere yardımcı oluyoruz. Gezen adamı tercih edin, şehir şehir gezmeyin.